Merhaba.
Hoş geldiniz hocam.
Evet arkadaşlar. Neredeyiz? Poligondayız. İçerisi pek andırmasa da normalde biliyorsunuz her poligonun mütevazi bir böyle mağazası, korneri falan olur da bulunduğumuz yer öyle bir yer değil. Bir sürü aktivasyonun, bir sürü imkanın sağlandığı bir yer. Özel bir ürün incelemek için geldik buraya. Özelden kastım nedir tam olarak? Onu anlatmak istiyorum. Ya herkesin özel anlayışı da bir değişik oldu ya. Yani belki size burada bir makinalı tüfek tanıtımı bilmem ne falan gösterecek olsaydım çok isterdiniz, bunu biliyorum. Ama göstereceğim şey emin olun daha özel. Nasıl daha özel biliyor musunuz? Bir laf vardır. Sen merminin fiyatı ne kadar biliyor musun diye argoda. Az önce sordum, beş lira olmuş. <laughs> Neyse bir tanesi ya beş liralık canım var. Bir kurşun beş lira biliyor musun falan. Vallahi tanıtacağım şey bunun sonunu getirdi arkadaşlar. Özel bir mermi göstereceğim size. Daha önce de bu kadar pahalı bir mermi gördünüz mü bilmiyorum. Beraber bir bakalım diye geldik buraya. Hadi gelin bir bakalım ya, bu kadar uzun uzun neyi anlatmışım. Neymiş bu mesele bir görelim bakalım. Evet, ne dedik? Özel ve pahalı bir mermiden bahsettik. Eminim çoğunuzun aklına balistik değerleri yüksek, hızı yüksek, durdurucu gücü yüksek, zehirli mermiler geldi, şarapnele dönüşen mermiler falan geldi de öyle bir şeyden bahsetmiyorum. Gerçek anlamda maddi değeri çok yüksek bazı mermi çalışmaları yapıldı arkadaşlar. Kullanıma ne kadar müsait? Siz olsanız bunlarla atar mısınız? Ne işe yarıyor? Onu beraber bir incelemek istiyorum. Yaklaşırsan bakalım neymiş bu? Anlata anlata bitiremediğimiz bu özel ve pahalı mermi.
Evet. Şurada çekirdeğin ucuna dikkat ederseniz çekirdeğin ucundaki pırlantaları göreceksiniz. Şimdi bunları kutusundan çıkartıyorum. Kameraman arkadaşım rahat rahat inceleyebilsin diye. Elimin altında iki tane pırlanta işlenmiş çekirdek var. Bunlar bir aksesuar değil arkadaşlar. Atıma hazır halde aktif mermiler. Özel bir işçilikle mıhlandı bunlar, yapıştırılmış falan değil. Sertifikalı pırlanta. Yolda elmasları da var. Onlar da geliyor. Hastasına yapıldı ya. Yani bu kadar basit. Bir arkadaşıma telefonda konuştum. Dedim böyle böyle bir çalışma yapılmış. Eğer ciddiysen dedi beni onunla vurur musun dedi. Ama dedi adli tıbba falan da götürmeyin, ben çıkartırım onu dedi bir ara. <laughs> Şaka bir yana dediğim gibi patlamaya hazır böyle bir çalışma. Talep doğrultusunda yapılmış işler. Yani kim niye böyle bir şey ister diyebilirsiniz, maliyeti ne kadar diye sorabilirsiniz, birçok şey sorabilirsiniz ama böyle bir arz talep dengesi oluşmuş. Sebebi nedir, ne değildir tam olarak anlayamıyoruz, bilemiyoruz. Tabancamda, şarjörümde böyle bir mermi olsa ne yapardım bilmiyorum. Herhalde ateş etmemek için ölene kadar direnirdim. <laughs> Ha, duyduğum bir şey daha var. Ya, söylemek istemiyorum ama yani ateşleyen varmış bunlar. <laughs> Yani isim vermeyeceğim burada. Biri baya baya ateşlemiş. Bayağı argo margo konuşmuş falan bir şeyler yapmış. Ateşleniyormuş bunlar. Şimdi bu elmas, pırlanta gibi sert madenler çekirdeğin ucunda o hızla hedefe gittim mi bir etkisi oluyor mu? Şimdi ayrı bir açmaz. Ya arkadaki çekirdek daha mı yassılaşıyor? Bu hedefin içinde ne yapıyor? Netice itibarıyla çok sert bir madenden bahsediyoruz çünkü. Dedim bunları numune mi yaptırdık? Yunus Bey'le konuştum. Dedi talep doğrultusunda var dedi ve hala da yapılıyor. Ucundaki pırlanta ve diğer çalışmalarda elmas da olacak. Çeşitli kalibrelerde farklı çalışılıyor. Böyle bir talep dengesi oluşmuş arkadaşlar. Cahil kalmayın, öğrenin. Ben öğrendim. Siz de öğrenin diye böyle bin bir zahmet <laughs> videolarını falan çekiyoruz. Burada böyle bir durum oluşmuş. Video kime hitap ediyor? Yıllık vergilerden şikayet eden arkadaşlarımın edeceği küfürler biraz noktalı olsun. Bizim platformda biliyorsunuz hani böyle kadın sayısı falan da arttı. Oralara çok dikkat edelim. Biz işte bin beş yüz iki bin liraya tabanca alırken adam bir mermiye işte ne kadar para veriyorsa veriyor şeklindeki muhabbetler bir işe yaramayacak. Ama bu işten de birilerinin ekmek yediği kesin. Çünkü dediğim gibi Ben gözlükleri falan takıp inceledim. Yani nasıl bir işçilik yapılmış diye hakikaten psikopat bir işçilik var. Yani o çekirdeğin boşaltılmış olması, onun oraya öyle mıhlanması, yapıştırmadan bahsetmiyoruz. Başlı başına bir olay. Ben olayın balistik tarafına takıldım. Yani böyle bir şeyi param çok olsa hakikaten zevkine bir iki tane atardım ne oluyor diye, o bir de onunla bir video çekerdim. Ama bizim prodüksiyon ona müsaade etmiyor arkadaşlar. Sadece böyle <laughs> karşıdan bakacağız. Durum bu arkadaşlar. Diğer bir takım çalışmalarda gelmiş bununla ilgili farklı bir takım talepler oluşmuş. Aynı benzer gerçek böyle reel elmas, pırlanta, zümrüt, safir vesaire taşlardan custom bir takım tabanca işleri yapılmaya başlandı. Ben prototiplerini gördüm çizim aşamasında. Ee, bir tanesi antika bir silah ama öteki gayet böyle real günlük bir silah arkadaşlar. Bunları istemeye başlamışlar. O kadar zenginleştik mi? Siz olsanız kullanır mısınız kısmını bilmiyorum ama bana ilk böyle böyle kutusu da ışıklı böcekli gösterildiğinde hoşuma gitti yani açıkçası. Yani böyle bir tek taş mektaş gibi hediye edilebilir diye düşünüyorum. Vallahi çok çekici geldi ya. Ne işe yaradığın konusunda hiçbir fikrim yok ama olayın bir çekici tarafı var arkadaşlar ya. Yani katılıyor musunuz bilmiyorum. Görüşlerinizi yazarsınız işte. Ama şimdiye kadar izlediğiniz en pahalı mermi videosu olduğunu söyleyeyim. Hem de bir tane bile patlatmadan. <laughs> İlginize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu konu gelişecek. Bu şaka maka falan ya da zihni siniri bir proje değil. Ee, bir talep doğrultusunda yapılmış. Hakikaten böyle bir durum var arkadaşlar. İlerledikçe bunları da ben de takip etmeye başlayacağım. Yani e, yurt dışından falan talebi bayağı yoğunmuş bu işlerin. Bir bakalım nereye gidiyor. Ben de merak ettim. Siz de takipçisi olursunuz o halde. Tamam. Aklınıza bir şey geldikçe dediğim gibi buradan haberleşiyoruz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.